Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için yepyeni dizi Aldatmak dizisinden yepyeni kamera arkası görüntüler getirdim. Dizinin çekimlerinden muhteşem kamera arkası yepyeni görüntüleri sizler için paylaşıyorum. Sette çalışmalar hızla devam ederken en güzel set görüntülerini sizler için paylaşıyorum. Birinci bölümün kamera arkasından en güzel görüntüleri sizler için bir araya topladığım bir video haline getirdim ve sizler için sunuyorum. Dizinin muhteşem kadrosuyla ve sevilen oyuncularıyla başrolünde Vahide Perçin olmakla, Yusuf Çim olmakla muhteşem karelerini sizler için paylaşıyorum. Sizler de Aldatmak dizisinin kamera arkasından yepyeni görüntülerin devamını görmek istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Lütfen videomu sonuna kadar izleyip paylaşmayı unutmayın. Bildirim zilini açık bırakın ki paylaştığım her şeyden anında haberiniz olsun. Gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Sizler için yepyeni görüntüler getirmeye devam ediyorum.